Evet arkadaşlar, Minyon Adam'ın bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft P'ye nasıl indirilir onu göstereceğim. Çoğu arkadaşımız yapamıyor, bulamıyor. Bazı YouTuber'lar e, fazla detaylı atamıyorlar. Atanlar da oluyor tabii ki de. E, evet arkadaşlar. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Çok kolay aslında. Linkini vereceğim size aşağıda. Bu linki size aşağıda vereceğim. Evet, Minecraft P E Türkçe sayfasına giriyoruz.
Nah, walk into the club like, what up? I got a big cock.
Evet.
I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like,
İkinciye Android,
rolling in hella deep, headed to the mezzanine, dressed in all pink,
birinciyi tıklıyoruz. Cloud Mail yazıyor.
in a leopard mink, girl standing next to me. Probably
Önümüze böyle bir sayfa gelecek.
sheets. But shit, it was ninety-nine cents. I get copping it,
Bekleyin arkadaşlar şu e,
passing up on those moccasins. Someone me and grungy fucking man.
saniyenin dolmasını.
I'm stunting and flossing and saving my money.
Evet. Reklamı geç diyoruz.
Bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have a velour jumpsuit and some house slippers?
Evet arkadaşlar.
Dookie brown leather jacket a broken keyboard.
Önümüze sayfa geliyor ve bakın.
I bought a keyboard. I bought a ski.
Minecraft sıfır nokta on dört nokta sıfır Minecraft P E indir nokta com A P K.
Then I bought got nothing on my fringe game.
Buradan bu mavi olan indirme yerine beyazın yanındaki hemen tıklıyorsunuz, iniyor arkadaşlar.
I could take some pro wings, make sneakerheads.
Evet arkadaşlar, bu kadar kolay. Bu videomuz da bugünlük bu kadardı. Bilmediğiniz ya da istediğiniz paralı oyunları indirme sayfası videosu da gelecektir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.
About rocking the